Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Hakan Arslan. Marina Joyce'un kaçırma olayının yalan olduğu ile ilgili bir video çekmiştim. Ee, onun üzerine şizofren olduğu açıklandı. Ee, bu e, ben ona da inanmıyorum. Ee, şu an onun e, neden inanmadığımı size söyleyeceğim. Şimdi öncelikle e, önceki çektiğim videoda Marina Joyce yalanın ortaya çıktı diye bazı arkadaşlar e, yorum yazmış, işte niye yalan söylüyorsun, Marina Joyce şizofren falan diye. Arkadaşlar birincisi, ben bu videoyu attığımda zaten şizofren olduğu ortaya çıkmadan önce atmıştım. Bu bir. İkincisi, ben şizofren olduğuna da inanmıyorum. Şimdi e, masasının üstündeki ilaçların bir şizofren ilacı olduğu söylendi. Şimdi o ilaçlar bir sene önce de vardı ve bu kız bir sene önce gayet normal. Yani bir sene önce de o ilaçlar vardı ve bir sene önce gayet normaldi. Yani niye o zaman o ilaçlar şizofren ilacı da değil. Ee, ondan sonra arkadaki parmaklık parmaklığa gelince camdaki, onu da izah edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Parmaklığın, yani size göre parmaklık tabi. Bu normalde perde. Tamam mı? Ee, böyle perdeler var, perde modelleri. İnternetten bakabilirsiniz. Bir de böyle parmaklık olmaz. Bir altta şöyle bir yan çizgiden giden model var. Bir de üstte şöyle çizgiden giden model var. Bu bir. Şimdi ikincisi, bir de sadece bunda var diyorlardı. E, bu camda var diyordu bazı arkadaşlar. Şimdi sadece bu camda olmadığını da göstereceğim. Yok, şizofrenin işte tehlike olmasın diye işte sadece onun odasına konulmuş falan. Ya bu da bir yalan. Çünkü ileride göstereceğim şimdi başka camda da olduğunu.
Love you guys so much.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Şu üstteki camda da zaten aynı şeyler var. Az videoyu ilerlettiğim zaman bir tam gözüküyor şöyle. Şu camda da var yani. Ve bunun da perde olduğunu ben düşünüyorum. Evet, bakın. Diğer camlarda da var yani, bu perde, bunun parmaklıkla falan alakası yok. E, şizofren olduğuna hala inanıyorsanız e, bir şey daha söyleyeceğim. Şu an Marina Joyce'in yine kendi kanalına giriyorum. Şimdi en son attığı bir video var. Kaç? beş gün önce diyor. Yani bu şizofren e, olayın açıklandıktan sonraki videosu.
Bu kız madem şizofren. Ya annesi açıklayana kadar bilmiyorduk bunu da. Annesi açıklayınca bunun şizofrenliği, şizofren hastalığı iyileşti mi yani? Bu hastalık geçti mi açıklandıktan sonra? Şimdi niye arkasına bakarak konuşmuyor kız? Şimdi niye korkarak konuşmuyor? Hadi önden önce şizofrendi. Annesi açıklayınca bunu ya da kuzeni. İyileşti mi bu kız? Hemen iki günde. Bakın şimdi gayet normal bir video çekiyor. Kameraya bakarak.
Hey guys! This video is sponsored by Boohoo. Boohoo is an online fashion retailer. It offers menswear, plus sizes and petite ranges.
Şimdi sadece bir en sonda bakıyor. Videonun en sonunda kameranın arkasına bakıyor. Ya bunun da gayet normal bir şey. Çünkü bunu çeken arkadan birisi var. Belki hani filmlerde olur ya, dizilerde işte arkadan birisi yönlendirir falan. Onun gibi bir şey olabilir. Sonuçta diğer bölümlerde hiç gayet normal davranıyor. Hiç arkasına falan bakmıyor. Ya, iyileşti mi yani bu şimdi? Açıklayınca. Ee, şimdi niye böyle bir şey söyledi derseniz de benim fikrim. Şimdi bu o kadar e, abone kastı, tüm dünya öğrendi. Şimdi ben prim için yaptım derse kızı kimse sevmez. Abonesi düşer. Abonesi düşmesin, e, işte beni yine sevmeye devam etsinler diye şizofren yalanını ortaya attılar. Benim görüşüm. Arkadaşlar ondan sonra şimdi önceki videoma gelirse, gelirsem ilk başta demişim ki dilini bilmediğim için yani hakkımda gerçekler diye video atmış. Ben de dedim ki işte dilini bilmediğim için ne dediğini anlamadım demiş. Bazı arkadaşlar bazı arkadaşlar da buraya gelip bilmişlik taslıyorlar. İşte yok dilini bilmediğim demişsin de o İngilizce bilmem ne falan diye. İngilizce olduğunu ben de biliyorum. İngilizce bir dil değil mi? Buraya gelip artistlik çekiyorlar. Ee, güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu Marina hakkındaki büyük ihtimal son videom olur. Ama yine abone olursanız da farklı videolarda atarım ileriki gelişmelere göre. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yine videonun altına yorum yapın. Yorumlarınızı okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.